Şimdi bir orantı sorusu, tabii klasik orantı. Basitçe orantı denklemi oluşturarak çözebiliriz. Şöyle demiş, işçi 60 metrekare fayans 6 saatte döşüyormuş. 90 metrekare fayansı kaç saatte döşer diye sorulmuş. X saat diyelim. Tabii işlemi yapabilmek için orantı türünü belirlemek gerekiyor. Eğer az sayıda fayans döşeyecekse az süre gerekir. Çok sayıda fayans döşeyecekse çok zaman gerekir. Yani fayans sayısı arttığı zaman sürenin artması gerekir. Doğru orantı var. Çapraz çarpacağız şu şekilde. Bu durumda x çarpı 60, birimleri yazmıyorum. X çarpı 60 eşittir 90 çarpı 6. Her iki tarafı 60'a böleceğiz. Şöyle. Buradan şu 60'lar gidiyor. Sağ tarafta da şunu yaparız. Şimdi sıfırlar gidiyor zaten. 6'lar da gider. X eşittir 9 gelir. Demek ki 9 saatte yapıyormuş.